Bitkilerin o gizemli dünyası hepimizi büyülüyor, değil mi? %90'ımızın bitkilere merak duymasının bir sebebi olmalı. Peki nedir bu sebep? Bitkilerin nasıl iletişim kurduğunu hiç merak ettiniz mi? Belki de bitkilerin de bizim gibi karmaşık bir sistemi, bir sinir ağı var. Ekranda merak uyandıran bir soru beliriyor. Bitkiler gerçekten konuşuyor mu? Evet, doğru duydunuz. Bitkiler kendi aralarında konuşuyorlar. Araştırmacılar, bitkilerin köklerinden özel kimyasallar salgılayarak birbirlerini uyardıklarını keşfetti. Mesela bir bitki kendini tehlikede hissederse etrafındaki bitkilere dikkat diye haber veriyor ve onların da savunma sistemlerini tetikliyor. Bitkilerin bu sessiz sohbeti adeta bir sinir ağı gibi işliyor. Kökler mantarlarla işbirliği yaparak özel bir iletişim ağı kuruyor. Bilgiyi paylaşıp birbirlerini koruyorlar. Peki acaba biz insanlar da bu sessiz dili anlayabilir miyiz?